Eyüp Sultan'dan mutlu günler, hayırlı Ramazanlar efendim. Bugün yanımda gazeteci bir konuğum var. Sevgili Esma Bayram bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Esma Hanım?
İyiyim, siz?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Bugün izleyicilerimiz için tepsi kebabı tarifi vereceksiniz.
Evet.
Hem birlikte sohbet edeceğiz, hem yemek yapacağız. Ee, dilerseniz önce malzeme listemizi saymakla başlayalım.
Tamam. Ee, Bugün e, Hatay yöresine ait tepsi kebabının tarifini vereceğiz. Ee, Yanımızda e, beş yüz gram kıymamız var. Ee, Bir adet soğanımız var. Bir adet e, yeşil biberimiz, bir adet kırmızı biberimiz, yarım e, bağ maydanozumuz var. E, Sosu için de bir yemek kaşığı domates, iki yemek kaşığı sıvı yağ, e, bir bardak da su gerekecek.
Hı hı.
Baharatları da bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı tercihe göre kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı e, karabiber, bir çay kaşığı tuz, yine iki ya da üç e, diş sarımsak sosu için gerekiyor.
Hı hı. Şimdi ne yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz? Çok pratik bir yemek.
Evet, çok pratik bir yemek.
Hem besleyici hem pratik.
Tek e, bir yemek, e, sofrada tek bir yemek olarak da çıkabilecek bir yemek.
Hı hı.
Hem doyurucu, tam iftar menüsü, yormayan, aynı zamanda da hem göz, do- göz doyurucu hem de karın doyurucu bir yemek olacak.
Tam iftar menüsü. Evet. Bugün hem göze hitap edeceğiz hem de midemize hitap edeceğiz.
Evet.
Borcamımız orada. Borcamımızı yapacağız zannediyorum.
Bu e, en sonunda tepsiye yayılacak olan kısım.
Hı hı. Evet.
Şimdi malzemelerimizi isterseniz karıştıralım.
Tabii başlayalım.
İlk olarak yeşilliklerimizi, soğanlarımızı.
Hı hı. Bunu önemli olan iyi yoğurmak değil mi?
Kesinlikle ve e, malzemeleri blenderdan da çekilebilir ama blenderdan çekildiğinde çok fazla e, su içerisinde barındırabilir. En mantıklısı ya daha güzeli elde kesmek malzemeleri.
Şimdi bütün malzemelerimizi kabımıza aktarıyoruz.
Hı hı.
En son sanırım kıymamızı koyacağız ve yoğurmaya başlayacağız.
Evet.
Ama öncesinde, program öncesinde Esma Hanım e, biberleri, işte maydanozları doğrarken ben dedi gastronomi bölümünü üçüncü sınıfta bıraktım. O kadar belli oluyor ki yani tık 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 doğradınız biberleri, maydanozları.
Evet. Evet.
Ben merak ediyorum şimdi. Siz neden gastronomiyi bırakıp gazeteciliğe geçtiniz?
Benim tercih ettiğim yıllarda çok popüler değildi gastronomi ama e, önü açık olan bir meslek grubuydu.
Hı hı.
Ben de iyi bir puan almıştım. Hani e, boşa harcamak istememiştim. Gastronomiyi tercih ettim. Biz ağırlıklı olarak işletme dersleri gördük gastronomide.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında da e, okurken çok Bana hitap etmediğini anladım. Nedeni de hani okumak istediğiniz bölümle çalışmak istediğiniz bölüm çok daha farklı olabiliyor.
Hı hı.
Bunun farkını e, okurken görenlerdenim.
Hı hı.
Ondan sonra bana göre olmadığını düşününce tekrar sınava girdim.
Hı hı.
E, edebiyat kazandım. Oradan da medya sektörüne yöneldim.
Hı hı.
Şimdi de o sektörde devam ediyorum.
Süper. Yani hem e, gastronomi alanında bilgi sahibi, sahibisiniz hem de şu anda bir gazetecilik yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, şu an ne alemdeyiz?
Yoğurmaya başladık. Baharatlarımızı da katalım.
Yardım edeyim mi?
Ee, sarımsakların dilimlemesi gerekiyor.
Tamam.
Sizden sarımsakları kesmenizi rica edeceğim.
Tamam, keseyim. Peki nasıl geçiyor Ramazan Esma Hanım?
Ramazan güzel geçiyor. Ee, malum pandemi var. Ee, çok zorlanmıyoruz.
Maalesef
Havalar da biraz serin zaten.
kanayan yaramız.
Evet.
Siz nerelisiniz aslen?
Trabzonluyum ama e, böyle baharatlı yemekleri, e, salçalı yemekleri severim.
Hı hı.
Bizim oralarda böyle malum
Sizin e, Karadeniz'de hep sebze ağırlıklı değil mi?
sebze, bayağı sebze ağırlıklı hem de. Çok fazla baharatlı haşır neşir değiliz biz.
Hı hı.
Salçayla da ama ben seviyorum.
Hı hı. Bugün e, Esma Hanım bize Hatay yöresinden tepsi kebabını yapmayı tercih etti.
Hem
Karadeniz'de mesela ama Trabzon'da değil mi?
evet, Trabzon.
Trabzon'da ne, ne yemekleriniz meşhur?
Bizde tarladan çıkan yeşil e, fasulye, mısır, e, lahana, kara lahana özellikle. Bu üçü ağırlıklı olarak sofralarda yerini alır.
Hı hı.
Ondan sonra
Gidiyor musunuz Trabzon'a sürekli?
giderim, yazları gidiyorum tatillerde.
Oo, orası da çok başka ya.
Evet.
Şimdi Esma Hanım e, tepsi kebabımızın ana ürünü olan kıymamızı yoğuruyor. Ben de o sırada sarımsakları dilimliyorum. Daha sonra tepsiye yayacağız değil mi?
Evet.
Sosumuzu yapacağız. Tepsimize yayacağız. Patateslerimiz de var.
Süslemesi, patateslerimiz süslemesi için aynı zamanda da doyurucu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tek bir yemekle birçok besini aynı anda tüketmiş oluyoruz. Hem de zahmetsiz oluyor.
Hı hı.
Yanına bir çorba ya da salatayla birlikte çok güzel gidebilir.
Siz o zaman e, köftemizi yoğurun. Ben de sarımsakları dilimleyeyim. Daha sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Sevgili izleyenler, kebabımızı Esma Hanım on beş dakika kadar bayağı yoğurdu. Artık ben sözü size veriyorum. Siz aktarın.
E, kebabımızı on beş dakika yoğurduktan sonra bütün malzemeler birbirine e, karıldı. Ondan sonra kebabımızı alıyoruz. E, evimizde bulunan, herkesin evinde vardır bu borcamlardan.
Hı hı.
Alıp bu şekilde tepsi kebabımızı Elim yağlamıyoruz çünkü kıymanın yağı zaten kendisini harmanlayacak.
Altını yağlamıyor muyuz?
Üst sosunda sıvı yağ kullanacağız.
Hı hı.
Elimizi bu şekilde yayacağız.
Bayağı bastıra bastıra böyle.
Hı hı. bir santim kalınlığında olacak. Piştikten sonra zaten biraz çekmiş olacak kıyma.
Hı hı. Biraz küçülecek.
Küçülecek.
Bayağı yoğurdunuz.
Evet. Böyle lastik gibi.
Siz e, kebabımızı yayarken ben de sevgili izleyenlere malzeme listesini bir kez daha aktarayım. Tepsi kebabı için gerekli olan malzemeler: beş yüz gram kıyma, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, bir adet soğan, yarım bağ maydanoz, iki üç diş sarımsak, bir adet patates, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber. Sosu için kebabımızın üzerinde kullanacağız. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, nar ekşimiz de var, e, zannediyorum.
Nar ekşisi şöyle, e, bir bağ, e, maydanozun yarım bağını iç için kullanmıştık.
Hı hı.
Diğer yarım bağını da yanında meze olarak kullanabiliriz.
Hı hı.
E, üzerine sumak, biraz da nar ekşisi gezdirdiğimiz zaman çok güzel bir salata görevi görür.
Hı. Evet.
Lezzetli de bir tat vermiş olur.
Kebapların yanında genelde servis ediliyor zaten.
Hı hı. Şimdi bu, e, serme işimiz bittikten sonra şöyle çöpe atalım.
Hı hı.
E, süslemesine geçeceğiz.
Hı. En güzel kısmı.
Evet, en güzel kısmı.
Patateslerimiz vardı.
Patateslerimizi böyle ince ince yine doğramış olduğumuz patateslerimizi şu şekilde.
Bir adet patatesimizi
Patatesin, e,
yuvarlak kestik.
yuvarlak kestik.
Suda beklettik yayın öncesinde.
Suda beklettik. Arzu edilene göre daha yayvan da yayılabilir. Seviliyorsa patates daha fazla sıklaştırılabilir.
Hı hı. Kişinin kendi tercihine kalmış aslında.
Tercihine göre. Aynen. Şöyle bir kaşık.
Bir çorba kaşığı domates salçamız. Aslında bunu Hatay yöresinde o biber salçalarıyla yapıyorlar değil mi?
Hı hı. Ama böyle herkesin damağına zev-, hitap etmesi için
Onların, evet, biz herkesin evinde olabilecek malzemelerle yapıyoruz ama tabii orijinalinde onların kendi biber salçaları var, kendilerine özgü biberleri var.
malzemelerden biraz daha su koyalım.
Onları kullanıyorlar.
Şöyle karıştıracağız.
Salçamızı suyla açıyoruz. Fırını önceden ısıtıyor muyuz?
Önceden ısıtacağız fırını. iki yüz derecede.
Kaç derece? Ben fırını ısıtayım o sırada.
iki yüz derecelik fırına ayarlıyorum.
Salçayı yine, e, sevme durumuna göre de katılabilir. Çok da hepsi de katılmayabilir. Daha fazla da katılabilir. Ama, e, bir ayrıntı olarak dediğimiz gibi piştikçe kıyma kendini çekecek, biraz küçülecek, içe doğru bükülecek.
Hı hı. Biraz şöyle.
Şimdi şöyle, e, hazırlamış olduğumuz karışımı, sosu, domates salça sosunu şöyle üzerinden
Evet. Salçalı sosumuz tepsi kebabımızla buluşuyor. Ardından da fırına gidecek.
bu kadar yeterli. Kenarımıza koyalım. Tepsi kebabımız pişmeden önceki son hali bu şekilde olacak.
Evet sevgili izleyenler, tepsi kebabımız hazır. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında pişmeye bırakacağız. Sevgili izleyenler, tepsi kebabımız artık fırından çıktı. Ellerinize, emeklerinize sağlık Esma Hanım.
Teşekkür ederim. Son bir, e, şey olarak da kebabımızın yanında arzuya göre, e, kalan maydanozu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Bir tutam üzerine sumak ekip bu şekilde.
Hı hı.
Biraz da böyle nar ekşisi gezdirirsek çok güzel aromalı bir salata olmuş olur.
Dilerseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Yakışır bence.
Evet. Afiyet olsun şimdiden.
Çok teşekkür ediyorum. Renk kattınız mutfağımıza.
Teşekkür ederim ben de.
Size de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Sevgili izleyenler, bugün Esma Hanım'la birlikte tepsi kebabıyla karşınızdaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar karşınızda oluncaya, de, oluncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar.